Aslan ile Fare. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, eşek tellal iken, deve berber iken, bir varmış, bir yokmuş. Bir ormanda bir aslan ile bir fare varmış. Bir gün aslan bu ormanın tüm hayvanlarını yanına toplamış. Bu ormanda yaşayan hayvanların kralı benim. Benden başka güçlü yok. En güçlüsü, en kuvvetlisi, en akıllısı benim. Kimse beni yenemez, demiş. Hayvanların hepsi bunu kabul etmişler ve oradan ayrılmışlar. Bir gün aslan fareyi yakalamış. Ben seni yiyeceğim, demiş. Fare de, beni yersen doymazsın ki. Sen beni bırak, seni doyuracak birini bul. Ben bir lokmalık hayvanım. Beni yersen yine acıkacaksın. Yine av arayacaksın. Sen beni bırak, ben de sana bir iyilik yapayım, demiş. Aslan kahkahayla gürlemiş. Sen bana ne iyilik yapabilirsin ki? Senin hiç kimseye bir faydan olamaz. Bu küçücük halinle bana mı iyilik yapacaksın? Demiş. Fare de, o hiç belli olmaz, sen beni bırak, diye çok yalvarmış. Aslan düşünmüş. Fare haklı. Ben bunu yersem hiç karnım doymaz. İyisi mi ben bunu bırakayım. Senden bana ne hayır gelebilir ki? Haydi bıraktım seni, git, demiş. Fare sevinmiş gitmiş. Sonra aradan birkaç gün geçmiş. Fare ormanda dolaşıyormuş. Bir kükreme sesi duymuş. Merak edip sesin geldiği tarafa gitmiş. Bir de ne görsün? Aslan kapana yakalanmış. Kapanın içinde acıdan kıvranıyormuş. Fare koşa koşa yanına gitmiş. Aa, ne oldu sana aslan kardeş, demiş. Aslan, kapana yakalandım, kurtulamıyorum, demiş. Fare, e ben seni kurtarırım, demiş. Yine gülmüş aslan. Haha, sen mi kurtaracaksın beni? Nasıl olacak o? Fare de, şimdi görürsün, biraz bekle, diyerek arkadaşlarının yanına gitmiş. Durumu arkadaşlarına anlatmış ve haydi gelin onu kurtaralım, demiş. Farelerin hepsi birden toplanmış. Kapanın ipini ve tahtasını kemire kemire kapanı bozmuşlar. Kapanın kapağı açılmış ve aslan dışarı çıkmış. Fare, gördün mü bak, seni kurtardık, demiş. Aslan söylediği sözler için utanmış ve farelere teşekkür etmiş. Daha önce fare hakkında düşündükleri için de ondan özür dilemiş. Aslanla fare şimdi öylece yaşayıp durur.
Dün buradan geçtiler. Herkese selam ettiler. Ee, masalın sonunda gökten üç elma düşmüş. Elmalardan birisi masalı anlatanın başına, birisi masalı dinleyenin başına, birisi de dost olan masal kahramanlarının başına gelsin.